Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber Mega <laughs> çekilişle oynayacağız. Umarım büyük ödülü alabiliriz. Şu emojiyi çok istiyorum. <laughs> Hadi başlayalım. İyi ki düşük kupalardayım. Elektro büyücü. Şövalye daha ucuz, daha çok yönlü. Boşluk çok kötü. Ründevi çok kötü. Üç slasher'lar çok ağır. Neyse alalım bari. Bol şans diyelim. Biraz sesi açalım. Aa, iskelet fıçısı vermiş. Arkadaşlar benim nasıl bir iskelet fıçısı hayranı olduğumu herkes bilir. Çok severim. 15 seviyedir. Destemiz de hızlıymış. Boşluğu, aman ne boşluğu be. Şeyi döndürdük paketi. Aa, biz daha çok vurmuşuz defans yaptığımız kartlarla. Adam peki elimizde bunun olduğunu biliyor mu? Hayır. Bu sefer üstüne elektro büyücü. Ne kadar az yerse hasarı o kadar iyi. Bu sefer iskelet fıçısı basmayacağım. Önden bomba kulesi her türlü saldırıya karşı korur. Oh, kaydı açık. Var ya arkadaşlar, o prensesten hiç korkmuyorum. Paketi atacağız kafasına, kendi kendine ölecek. Hayır. Oğlum çok güçlü bunlar ya, çok vuruyor. Neyse bizim evrimimiz de döndü dönecek. Orada keşke haydut atmasaydı.
Oy. Aa, çok rahatladım. O kadar güzel temizlendiler ki. Aa. Şu an zevk. Hayır. Aa. Canımız çok az. Elektro büyücü. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Hoş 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 hoş. Vurma. Oğlum vurma. Gıcık ya. Köprüden 3 silahşörler. Bundan daha çirkef bir hamle varsa ne bileyim yani. Hayır. Varmış bu. Of. Arkadaşlar bir de videolarda ben galiba lanetlendim. Biri beni lanetledi. Ben geçen kupa kastığımız videoda hiç böyle gelememiştim. Hatta ikisi yemiştim. Video dışında pankeklere geldim. Yani ay ben anlamadım yani. Neyse devam edelim. Tesla. Dürüst olacağım, ben kraliyet devi oynayamıyorum. Atak. Normalde bir tane atak kartı seçtirmiyor mu? Neyse iki yönlü saldırırız. Zaten Tesla ikisini de savunur. Güveniyorum ben kendimize. Bol şans diyelim. Ortadan domuzcuk bölelim. Aa, kalp atıyor. Ana kule aktivasyonunu uğraşmayacağım. Şimdi yapamazsam videoda rezil olurum. Defansif X yayı. Ha. Biraz kötü oldu. O yıkılmadan domuz binici atamayız. Artık atabiliriz. Aa, keşke tomruğumuz olsaydı. Tomrukla ittiriyorsunuz arkadaşlar. Ana kule aktivasyonu yapıyorsunuz. Kesin şimdi kraliyet devi gelecek.
İksirimiz fullenince köprüden sağ tarafa domuz binicisi, sol tarafa domuzcuklar atacağım. Aynı anda savunmasının imkaniyetisi yok. Kule takası. Onu savunacak kart yok. Adam da dondurma attı kule takası yaptığımızı görünce. Ama 3 taç da yemeyelim. Ne güzel olur kuleye vermesek ama almış olsak. Aa, cidden öyle oldu. Vay be, ne şanslıyız. O fişekçiyi yiyeceğim. Çünkü sağ taraftaki can hiç hiç çok kötü. Konuşamadım, o kadar kötü ki. Serseri olan. Anka kuşu. Domuzlar uçunca 3 taç çekeceğiz. Evet. Zort. Kraliyet devi atarsa direkt sağdan aynı hamle. Bu sefer fişekçisi de yok. Arkadaşlar, domuzlar uçuyor. <laughs> Çok iyi ya. Orayı alamazsak ne olayım? İyi oyundu. Arkadaşlar, zafer. Aa, çok iyi. Oha, ödül. Oha arkadaşlar, ödüle bakın. Ben hayatımda böyle bir ödül görmedim. Şu an oyundaki en çok altına biz sahibiz. Domuz binicisi tabii ki. Bomba kulesi. Domuzcuklar. Yıldırım. Dondurmayı alan kişi böyle iksir golemici gibi bir şeydir yani. O kadar kötü bir kart ki. Böyle çok kötü. Oha. İnşallah iksir golemi vermemiştir. O kadar heyecanlandım ki iksir golemi diyemedim. Verdiyse biteriz. Çok hasar yememek için. Oha, adam savundu ya. Ya ben karşımdakinin de gece cadısı artı şifacı olduğunu görünce direkt derdim ki tamam, bu iksir golemci. Bırak. Tokatla gitsin. Yes. Ama bu adamı da tokatlayacağım. Geri dönüş yok.
Şimdi iskelet ordusu falan atar diye saklamak istiyorum ama neyse. Bak arkadaşlar, bunu da herkes bilmez. Çok iyi savunur. Bomba. Hayır! Kendi ellerimizle verdiğimiz kart şu an popomuzu tekmeledi. Lan Valkür'ü de unuttum. Aa! Aslında Valkür'ü biz vermedik. Gece cadısı yaparsın. Aslansın, kaplansın. Hayır, oklar ne? O bir tane yarasa kurtarmaz bizi. Neyse, zaten sağdaki can bayağı azdı. Neredeyse eşitlemiş olduk. Zaten bir yıldırımlık farktan fazla var. Şöyle atayım da işte bu. Çok iyi. Uf, çok güzel oturdu. Bravo diyor. Thank you my friend. Domuzlar uçuyor. Ne diyor oğlum? O ne lan? Tamam, bu sefer öndeyiz. Tamam, bir yıldırımlık fark var. Hayır, ne olur. Ya oğlum, arkandakilere baksana. Bu sefer uçmuyorlar ama hala domuzlar. Tamam. Koş. Vur. Yaparsın. Oğlum neden yapamadın? Arkadaşlar, bir kazanıp bir kaybedersek böyle çok kötü olur. Arkadaşlar, bir de video öncesi Seyoko izliyordum. İsterseniz açayım.
Birazcık. Hadi canım, bu nasıl hata?
Görüyorsunuz mu? Seyoko izliyorum izliyorum. Videoya girince nedense hepsini unutuyorum bir anda. Oklar. O soruyu hiç sormamış gibi devam edelim. Ben XA'de oynayamıyorum ki. Oynayamıyorum. İnşallah başka bir şey verirler. Köstebek hem de evrimini. Adam vibe ediyor, kesin iksir golemini gördü.
4 okçu. Arkadaşlar, serserilere yeni özellik geldi. 4 tane okçu çıkıyor. Oğlum 4'ü de oradayken basılır mı o? Lan nasıl? Neyse. Cadıyı öldürdük. Hayır. Lan ben... Aa doğru. Her soruda bir tek onunla onu soruyorlardı. Aa doğru, iksir golemin verdiği iksirler. Okçu. Aa çok iyi, kız ölmedi. Kız vuruyor. Oğlan da vuruyor. Vuruyor da vuruyor. Mis mis mis. Çok güzel vurdular. Hala öndeyiz. Tamam. X'yi sadece kuleyi görebiliyor şu an. Ya oğlum. Atmayın şu şey işini ya. Bunu görünce aklıma şeyler geliyor. Al. Dodge'ladım. Ne oldu? Bak bak. Dank. Bak sen vermişsin bana bunu. Ya oğlum bu sefer öldüler. Neyse. Köstebeğin... Of. Oy, oy. Çok iyi. Hiçbir şey demiyorum. Çok iyi sadece. Arkadaşlar bakın. Ama cadının uzaklaşmasını aslında ya benim karşımda cadı olunca ben böyle falan oluyorum. Çok kötü bir şey. Vur. Hayır ya. Serseriler. Vurdurtun onu. Çok iyi. Çok iyi, X'yi vuruyor. Oğlum X iskelet ordusu gitti ya. Al. Ya oğlum. Oğlum boşluk eskiden vuramıyordu ki iskelet ordusuna bu kadar. Ne ara getirdiniz böyle bir şey? Hayır. Oğlum yürü. Yürü. Oh tamam. Tutmasaydı çok üzülürdüm. Ben iksir golem'i kaybetmem. Kendi ellerimle verdim aslında, adam kendi isteğiyle almadı ama. Yine de kaybetmem.
Vay GÖT. Bu anı bekliyordun ha. Al. Al. Oh, çok iyi. İçim rahatlıyor ya. 3 taç çekince çok rahatlıyorum. Biri bana 3 taç. Neyse söylemeyeyim. Böyle cinnet geçiriyorum. İskeletler. Barbar varili. Oklar. Şövalyeyi iskeletlerle durduramazsınız ama kraliyet ailesini iskeletlerle durdurabilirsiniz. Oğlum benim dilime ne oluyor lan? Ya şansıma iskeletleri... Hayır. Oğlum tanklasana. Hayır, tanklasın diye bir de. <laughs> Ya aa, of yeter. Tanrım neden ben? Lan oğlum gece çatısını da atamamışım zaten. Ben neden sinirliyim acaba? Neden olabilir acaba? Yorumlara bir de dalgasına bir şey yazacaklar. Neden sinirlisin? Sizce koru. Hah bak bu sefer tankladım. Bom. Bom. Ona değil, kuleye. Kuleye sık. Kuleye <laughs> ya ay. Sıkıldım. Sinirlerim bozuldu. Aa bak iskeletler. Böyle adam en ufak bir kart atınca kaybedeceğim. Kulem yok. Anahtar vuran kartım. Bir tek avcı vardı, o da gitti. Öldü gitti. Gitti.
Ama avcımız var, artık korunaklıyız. Oh oh, ne vurdu ama oraya. Gece cadısı da süpürdü sol tarafı. Tamam, geri dönüş yapabilirim. Gündevi tankladı bu sefer. Barbar Verli. Ya oğlum. Ya neden ben? Dayım neden ben? Falan böyle. Hayır. Kaplayamadım. Vurma. Ya vurma diyorum. Şuna bak. Şuna bak. Oğlum sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin? Söyle, sen terörist misin? Ah yeter. Ya neden? Ya neden? Ah. Artık kendimi sakinleştirmek için kendi nefes stillerimi oluşturuyorum. Demon Slayer'daki haşıralar mıyım oğlum ben ya? Of. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar şu an kafayı yemek üzere olduğum için uzun süre Clash Royale videosu gelmeyecek. Hardcore'da ölme ihtimalim olduğu için bu sinir nedeniyle büyük ihtimal Hardcore'da gelmeyecek. VS videosunda eğer sadece kaybedersem ona cips almayacak istemediğim için VS videosu da gelmeyecek. Brawl Stars videosu çekmek için bu uygulama Brawl Stars'ta çalışmadığı için Brawl Stars videosu da gelmeyecek. Kesin iyi iyi pizza güzel pizza videosu gelir. Çünkü onda sinirlerim bozulmaz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.